Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yapmış olduğum yüksek fiyatlı kozmetik alışverişinden bahsetmek istiyorum. İsterseniz uzatmadan hemen başlayayım. İlk olarak bir ten ürününden bahsetmek istiyorum. NARS markasının bu renkli nemlendiricisi. Bu kadife matlığı veren bir renkli nemlendirici olduğu söylenmişti. İçerisinde S P F otuz var. Gerçekten kadife matlığı veriyor. Eğer çok fazla parlak görüntüden hoşlanmıyorsanız ve cilt bakımınızda, pardon, günlük makyajınızda daha böyle hafif renkli fondöten yerine hafif renkli nemlendiriciler tercih ediyorsanız severek kullanırsınız. Şu şekilde hemen size yapısını da göstereyim. E, sürdüğünüz zaman gerçekten cildi böyle bebek gibi yapıyor. Yapısını zaten görüyorsunuzdur. Çok güzel bir ürün. Aşırı derecede beğendim. Bu ara çok sık kullanıyorum diyebilirim. E, güzel bir ürün, değerlendirebilirsiniz. E, bir sonraki bahsedeceğim ürün de e, Glam Glow markasının bu sıkılaştırıcı yüz maskesi. E, Glam Glow maskelerini zaten çok iyi biliyorsunuz. Bu soyulabilen bir maske, sıkılaştırıcı ve toparlayıcı özelliği var. Denemek için mini boyunu aldım. Bununla ilgili fikirlerimi size paylaşacağım daha sonra. E, LANCOME markasının bu e, serumunu aldım. Henüz kutusunu açmadım çünkü diğeri bitecek. Bittikten sonra bunu açmayı düşünüyorum. Bu çok güzel bir gece serumu. Cildi sıkılaştırıcı, toparlayıcı özelliği var. E, biraz evet fiyatı yüksek ama sonuna kadar değerini hak eden bir ürün. E, yine bir e, nemlendiriciden bahsetmek istiyorum size. Dior markasının bu HYDRA Life serisindeki Close Up, yani gözenekleri kapatıcı özellikteki e, nemlendiricisi. Vaadini yerine getiriyor mu? Kesinlikle. Yani bu ara çok sık kullanıyorum ve gerçekten bunun üzerine bir ten ürünü sürdüğüm zaman kapatıcı olsun, işte B B krem vesaire o zaman cildim gerçekten bebek gibi oluyor. Çok beğendim. Yani gerçekten çok beğendim. Fiyatı evet biraz yüksek ama bu ara sevildi. İkinci yüzde elli indirim kampanyası var. Eğer cilt bakımında böyle yani yüksek fiyatlı ürünlere bütçe ayırıyorsanız kesinlikle değerlendirmeniz gereken bir ürün. Çok beğendim. Ee, yine NARS markasının bu yirmi beşinci yıla özel çıkartmış olduğu serisindeki Niagara isimli rengi, şu şekilde size ruju göstereyim. Bakın çok güzel bir ruj. Gerçekten çok başarılı bir rengi var. Ee, bu ara çok severek kullanıyorum. Günlük makyajımda vesaire de benim kurtarıcım açıkçası. Daha net yakından göstermek istiyorum size rengini ama bakalım. Heh, şu şekilde size rengini de göstereyim. Elimle swatchlayayım hemen. Bakın çok güzel bir renk. Çok seviyorum açıkçası. İyi ki de yapmışlar. Ambalajları da çok şık bu arada. Bunun renklerine, diğer renklerine de bakabilirsiniz. Ee, Chanel'in şu şekilde mat bir kırmızı rujunu aldım. Ee, neden bu rengi tercih ettiniz diyeceksiniz. sıfır bir numarası bu, pardon evet yüz elli, pardon çok özür diliyorum. yüz elli numaralı rengi. Heh, şurada da yazıyormuş zaten. Ee, bu güzel bir renkti açıkçası. Çok hoşuma gitti. Dediğim gibi ikinci yüzde elli kampanyası olduğu için değerlendirmek istedim. Şu şekilde rengini de göstereyim. Hoş bir renk ve dudakta duruşu da çok güzel. Ee, açıkçası bir tane güzel bu tarz bir rujum olsun diyorsanız tercihiniz Chanel'den yana olsun diyebilirim. Ee, Tarte'ın Shape Tape kapatıcısını sonunda bulabildim.
E, fiyatını sonuna kadar hak eden efsane bir ürünmüş. Bu zamana kadar bir sürü kapatıcı boş yere denemişim. Gerçekten benim için şu an birinci sırada ve çok çok azalmanız yeterli. Tüm göz altlarınızı çok güzel kapatıyor. E, Dior'un şu şekilde üç yüz sanırım, bir dakika hemen numarası göstereceğim. üç yüz otuz numaralı allığını aldım. Bakın rengini. Böyle güzel bir şeftali tonundaki güzel bir allık açıkçası. Şu şekilde de içerisinde minik bir fırçası var ama ben bunu hiçbir şekilde kullanmıyorum. Böyle ışıltılı güzel şeftali tonlarında bir allık arıyorsanız bakabilirsiniz derim. Ve asıl favori ürünüm bu. Marc Jacobs markasının renk düzenleyici stick formundaki ürünü. Bu şekilde size göstereyim bakın. Bu ürün gerçekten çok güzel. E, cildi çok güzel kapatıyor. Kızarıklıkları vesaire çok güzel e, nötr ediyor ve cildi tek renk haline getiriyor. Bunun üzerine fondöten vesaire sürdüğünüz zaman o kadar kusursuz görünüyor ki cildiniz. Gerçekten çok iyi. Ben dün fondötenin, pardon, renkli kapatıcının üzerine geçtim. O zaman bile çok güzel durdu. Aşırı derecede beğendim. Bu ara herhalde bir numaramda bu ürün var. Son olarak iki tane dudak ürününden bahsetmek istiyorum. İkisi de benim için şu anda vazgeçilmez olacak sanırım. Becca'nın bu dudak parlatıcısı. Glow Gloss numarası vesaire yok. Bu yeni serisinden çıkan bir ruj Rose Gold. Çok özür diliyorum. Rose Gold isimli parlatıcısı şu şekilde size göstereyim bakın. Yani çok güzel bir parlaklığı var. Çok net görünmedi ama e, diğer elimde daha net görünecektir sanırım. Bakın şu şekilde göstereyim size. Yakından iyice. Güzel bir renk açıkçası, güzel bir parlatıcı. Hatta çok deneyeceğim ama bileğimle göstermek istiyorum. Ha, şu şekilde. Bakın. Güzel bir parlaklığı var. Güzel bir gloss açıkçası. Ve içerisinde dolgunlaştırıcı özellik var. Sürdüğünüz zaman <laughs> dudaklarınız hafif bir yanma oluyor. Ve e, dudakları çok güzel gösteriyor. Işıltısı vesaire de çok iyi. Ve son olarak Huda markasının bu Feminist isimli rujunu aldım. Bu da aynı şekilde dudakları dolgunlaştırma özelliği var. Bunu da size hemen rengini göstereceğim. Bu şekilde elimin üzerinde hemen göstereyim. Bakın şu şekilde rengine. Güzel bir ürün açıkçası. Gerçekten çok başarılı bir renk. Ee, hakikaten bu, bu tonu bulmak çok zor. Evet, yakın tonlar var ama bu tonu bulmak çok zor. Ara bir ton olduğu için her makyaja gidebilecek, günlük kullanabileceğim rahat bir ruj arıyordum açıkçası. İyi ki de almışım. Güzel bir ürün. Ee, benim yüksek fiyatlı kozmetik alışverişim bunlar. Merak ettikleriniz varsa mutlaka yorum olarak yazın. Hepinize sevgiler.